Bazı araçlar sadece birer otomobil değildir. Onlar mühendisliğin bir ifadesi, tutkunun bir sembolüdür. Ve bu 2017 model Mercedes AMG E63S de tam olarak bu. Bir zamanlar E serisi konfor ve lüksün zirvesiydi. Sessiz ve ağırbaşlı. Ancak AMG'nin dokunuşuyla o sessizliği ardında bıraktı. Direksiyonun başına geçtiğinizde bir iş insanının ceketinin altında gizlediği bir dövme gibi hissedersiniz. Dışarıdan bakıldığında zarif bir sedan ama kaputun altında 4 litrelik çift turbo beslemeli V8 canavarı saklı. 603 beygir gücü ve 850 Nm tork adeta fısıltı gibi ama sadece siz gaza bastığınızda. Sadece bir hız makinesi değil bu. Her köşede, her virajda E63S'in şaşırtıcı dengesini ve yol tutuşunu hissediyorsunuz. Aile arabası ve spor otomobilin mükemmel birleşimi. Bir an önce çocuklarınızı okullarına bırakabilir, bir sonraki an ise pistin asfaltını yakabilirsiniz. Olayın en güzel yanı da bu. Çifte bir kimlik, çifte bir yaşam. Büyük güç, büyük sorumluluk getirir derler. Bu araçta ise büyük bir zevk getiriyor. Bazen sadece V8'in derin kükremesini dinlemek için gaz pedalına hafifçe dokunursunuz. Bazen de hızın ve gürültünün o muhteşem senfonisinde kaybolmak istersiniz. Herkesin bir hayali vardır. Bu araçta bir zamanlar zarif bir sedanken hayalleri süsleyen bir süper otomobile dönüşen bir hayalin gerçeğe dönüşmüş halidir. Mercedes AMG E63S sadece bir araba değil, bir deneyimdir. Ve bazı deneyimler asla unutulmaz.